Şimdi e, ne yapıyoruz?
Ha, renkli bunlar.
Şey yapıyoruz. Dava çözeceğiz. Dedektif olduk bugün. Hadi başla. Sen mi okuyacaksın ben mi?
Aa, bir şey düşmüş. Bak.
Ne düşmüş? Aa. Hmm. Burada ne yapacağımızı söylüyor. Tamam. Oyun sonu dosyasını oku. Zart zurt diyor. Yerel gazetede bir haber. Ünlü iş adamı Cemal Karahan cinayete kurban gitti. yirmi Şubat gecesi bıdı bıdı C E O'su olarak biliniyordu Karahan Holding'in. Olayın miras cinayeti olup olmadığını araştırıyormuş polis. Aile üyelerinin ifadeleri alınıyormuş. İş yerinde gen-, geniş çaplı aramalar gerçekleştirilmiş. Eşi Elif Karahan, oğlu Murat Karahan, kızı Selin Karahan ve kız kardeşi Leyla Karahan başta olmak üzere tüm aile üyeleri soruşturma kapsamında sorgulanıyor. Leyla Karahan, kağıt üzerinde şirkette en büyük hisseye sahip olmasına rağmen kimdir Leyla? Kızı mı? Kız kardeşi.
Kız kardeş.
Yıllar önce Cemal ile yaşadığı anlaşmazlık nedeniyle şirket yönetiminden uzaklaştırılmıştı. Leyla'nın bu durumu kabullenmiş gibi görünmesine rağmen cinayet soruşturmasında önemli bir şüpheli olarak yer alıyor. Eyvah. <laughs> Şimdi şöyle koyuyorum. Ya da altına mı koyayım? Neyse bu şey olsun. Miras davası kanla bitti. yirmi Şubat gecesi Türkiye'nin önde gelen iş adamlarından Cemal Karahan, İstanbul'daki evinde akşam yemeğinden sonra aniden fenalaşarak hayatını kaybetti. Tamam, bu haber. Bunları geçiyorum. Bada bada bada. Ha, Q R falan okutacağız. Şimdik. <clears throat> Cemal Karahan'ın odasında bulunan kasada bu davayı aydınlatabilecek çok önemli belgeler ve deliller olabileceğine inanıyoruz. Kasanın markasından dolayı şifrenin sekiz haneli bir sayı dizisi olduğunu biliyoruz. Bu şifreyi çözmek, e, şifreyi biz çöz, çözeceğiz Q R'dan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tutalım mı?
sıfır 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 sıfır. Evde bulunan fotoğraflar ve, veya kişisel eşyalar şifreyi çözmek için kritik önem taşıyabilirmiş. Tamam.
Adamsa evden bir şey koymaz. Ha, eşinin doğum tarihi falan.
<laughs> Adamsa. Senin sesini almayabilir bu arada. Sen de emin ol. Şimdi olay yeri fotoğrafları. Karahan Malikanesi üstteki fotoğraf, çalışma masası alttaki fotoğraf.
İyi de şifre gir diyor.
Tamam, bir dakika dur. Çözeceğiz. Önce şunlara bakalım. Karahan Malikanesi, çalışma masası. Canım kızım diye. Aa, yirmi altı Ocak. Benim doğum günümde doğmuş. Ev, böyle bir ev. Tesla'sı var sanırım.
Bak gözümüze sokmuş bunu. yirmi altı sıfır bir.
yirmi altı Ocak.
<laughs> bin dokuz yüz doksan üç.
doksan üç.
Burada ne yazıyor? Canım kızım, her şeyim,
Değilim.
Simay'ım.
Q R'a mı yazıyoruz şifreyi?
<laughs> Aynen. Ama işte dur daha değil. Mutfak böyleymiş. Yemek masası da böyleymiş. Bakayım. Mutfak. Mutfakta özel bir şey var mı? Yok. Yemek masasında olmayan.
Bardak. Boş bir bardak. Bir su içmiş.
Hmm.
Bir de bu görseller yapay zeka gibi.
Zaten aynen.
Belki bir hedef yanıltmaya çalışıyor.
<laughs> Aynen. Tamam diyecektim. Dedektif. Ben Cemal kızı Selin.
Efendim kızım. Ha, orada Selin yazıyormuş.
Canı kızı. Aa evet.
Simay. <laughs>
O sadece büyük bir iş adamı değil, aynı zamanda sevgi dolu bir babaydı. Acı duyuyormuş, üzülüyormuş. Ee, güçlü ve kararlı bir insanmış babası. Mirasını devralmak, onun izinden gitmek hepimizin hepimiz için büyük bir onurdu. Ee, katilini adalete teslim, teslim etmek için tüm servetimi harcamaya hazırım.
Yani babasının serveti.
Ama biz köşeye döndük. Sonra
İsmail bunun iki katı para.
bir sana bir bana. Tamam, bize güveniyormuş. Aynen Selin Hanım.
Ben olsam <laughs> çok da güvenmem.
Şimdi başlıyoruz. on sekiz Ocak'ta ölmüş. on sekiz Ocak iki bin yirmi dörtmüş tarihi. Cemal Karahan yaşı altmış beş. Yani yaşı gelmiş zaten.
Belki eceliyle ölmüştür.
<laughs>
Belki buradaki suçlu, şimdi söylemeyeyim de yani.
Evet. Uzun yıllar boyunca iş dünyası başarılı sağlık sorunları yaşamıştır. Aile yaşamı, ilk eşi, hmm, ikinci eşi, aa. İlk eşi Aylin Karahan. altmış iki yaşında Aylin Karahan, Cemal'in iki çocukları vardır. Murat Karahan, babasının ay, çocuğu.
Ya ben, ben çözdüm. İşi devralmayı bekliyor.
Ya bir dur bir dur. <laughs> Hepsi işi de devralmayı bekliyor. Selin Karahan ve Murat Karahan ilk eşinin çocukları. Murat otuz yaşında, Selin otuz iki yaşında. İkinci eşi Elif Karahan yirmi beş yaşında. İkinci eşidir. Ya mal yazmışsın zaten. <laughs> Yaş, yaş farkı nedeniyle aile içinde bazı tartışmalara... <laughs>
Yoo. Kızından küçük.
Adam altmış beş.
Bir şey değil mi? Dedesinden
Daddy issues ve <laughs> ve şey yani gold digger.
dede işiyoruz.
Gold digger'lık yapmış.
O ne demek yani?
Yani işte servet avcısı gibi bir şey yani. Sugar daddy'sinin şeyini bekliyor.
Sugar dedesinin ölmesi
Ölmesini <laughs> bekliyor.
İlk eşi Aylin, ikinci eşi Elif. Elif küçük, kızından bile küçük.
Hem de.
Murat ve Selin de çocukları. Selin daha büyük, Murat daha küçük. Düşmanları ve anlaşmazlıklar. Mehmet Demir, Cemal'in eski iş ortağı. Cemal ve Mehmet yıllar önce birlikte çalışmış ancak aralarında çıkan büyük bir anlaşmazlık sonucunda yollarını ayırmıştırlar. Mehmet, Cemal'in iş dünyasında kendisine karşı adil davranmadığını iddia etmiş. Aylin Karahan, Cemal'in ilk eşi, boşanmış. Bak Aylin Karahan'la da düşman. İlk eşi.
Aa,
Hı hı. Boşanmış olmalarına rağmen Aylin ve Cemal arasında mali anlaşmazlıklar devam etmektedir. Aylin çocukları adına daha fazla miras talep etmektedir. Eder.
ben bu kadından zaten bir şüphelenmiştim.
Ama eder. yirmi beş yaşındaki karıya mı yedirsin?
Bu niye? Şirket içinde.
Şirket içinde
Aa, iş arkadaşıymış. Belki sekreteri falan.
Cemal'in <laughs> Cemal'in genç eşi Elif olduğu bilinmektedir.
Kısır. Şu adam ayaklarını çok sallıyor. Benim dikkatimi çok dağıtıyor.
Ben görmüyorum ha. Okuyacağım.
İyi de ben okuma bilmem ki. <laughs> Oku dedim sana. Şirket zaten Cemal'in değil mi?
Hı hı.
E niye? Ne oldu?
Şarkı bitiyor. İşte herkesle anlaşmazlık yaşıyormuş. Ondan bahsediyor. Otopsi raporu. Otopsi raporu. yirmi Şubat tarihinde saat yirmi otuz sularında e, Cemal Karahan'ın İstanbul'daki evinde fenalaşarak hay- hayatını kaybettiği belirtilmiştir. Ölüm nedeninin belirlenmesi amacıyla yirmi birinde şey yapılıyor. Dış muayene. Boy bir seksen. Hmm. <laughs> Ciltte herhangi bir travma ve yara izi tespit edilmemiştir. Yüzde ve vücutta morarma ve, morarma ve şişlik yoktur.
O zaman biri bunu zehirlemiş.
Tırnak altlarında belirgin bir değişiklik ve yabancı madde izine rastlanmamıştır. Kalp, kalp ve damar, koroner arterlerde minimal plak birikimi gözlenmiştir. Akciğerler normal boyutta, enfeksiyon, travma yok. Mide ve bağırsaklar, mide içeriği incelenmiş. Anormal bir renk veya koku tespit edilmemiş.
Edilmiştir.
Ay!
Sima, sen çok dikkatsiz bir dedektifsin.
Ay darlandım. Mide ve bağırsağında anormal renk ve koku tespit edilmiş. Karaciğer ve böbrekleri normal boyutta ve yapıda. Beyin normal yapıda. Kanama bulgusu, travma bulgusu yok. Mide içeriğinde yüksek miktarda toksik madde tespit edilmiş. Tespit edilen madde bilinen bir zehir olan siyanür ile uyumludur.
Sen geçen C N N'e bakmıyor muydun?
Yo.
Trendyol'dan.
Ha yo. <laughs> İrem sussana. <laughs> Etil alkol bakıyordum.
Ha, etil alkol. Ay ben bakıyordum.
Ya İrem olur olmadık yerde sen. Sen bakıyordun evet. Sen bakıyordun siyanür. Kan örneklerinde de siyanür izlerine rastlanmış. Fare zehri de de var. Yani fare zehrinde de var. Kan örneklerinde de rastlanmışsa zaten vücudunun her bir yerine yayılmış.
Telefon zehirlemiş.
Yedi yiyeceklerde bulunan siyanür zehirlenmesi tespit edilmiş. Hızlı bir e, zehir olup ölümcül dozlara. Aynen. Cemal Son yedi akşam yemeğinde bulunan yiyeceklere siyanür katılmış olabileceği değerlendirilmiştir.
Bence de
Birinci eşiyle bir alakası
var yine bence ya. Bir şey ters köşe yapıp ilk eşi de çıkabilir.
vardır da. Evet.
Bu bir
Az önce mal gibi karıştırdım sanırım hepsini.
ne?
Ben az önce karıştırdım sanırım da. Yani ilk eşi yemek hazırlamaz. Akşam yemeğini evde yaptıysa evde öldü zaten.
Evet ama işte bir ters köşe çıkıp ilk eşi de çıkabilir. Çünkü bizi şu an ikinci eşine yönlendiriyorlar ama ikinci eşi değil.
Evet. Evet.
Ben ikinci eşine tam güveniyorum.
Bilemiyorum. Hepsi birlikte de yapmış olabilir. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Parmak izi uzmanı Mehmet Yılmaz.
Yine de çok tamam olma, belki soyad değiştirmiştir.
Bilemeyeceğiz. Cemal Karahan'ın İstanbul'daki konutunda yapılan parmak izi incelemesi sonucu çeşitli odaların kapı kolları, mobilyalar ve diğer yüzeylerde karmaşık bir parmak izi deseni tespit edilmiştir. Konakta kalabalık bir yaşam sürüldüğü için birçok farklı kişinin parmak izine rastlanmıştır. Normal. Hizmetçi Ayşe Kaya'nın parmak izleri mutfak ve yemek odası ve bazı odaların kapı kollarında yoğun olarak tespit edilmiştir. Cemal Karahan ve eşi... Ay çok yoruldum. Cemal Karahan ve eşi Elif Karahan'ın yatak odasının kapı kolunda Leyla Karahan ve Murat Karahan'ın parmak izlerine rastlanmıştır. Hayırdır? Hayırdır anne babanın odasına, e, annenin değil ama anne babanın odasına girilmez.
Leyla kim?
E, Leyla kızı değil miydi?
Mm-mm, Selin.
Aa, Leyla Karahan.
Ha, kardeşi, kız kardeşi.
Hmm.
Leyla Karahan ve Murat Karahan, kız kardeşi ve oğlu. Hayırdır?
Ulan.
Zehir kalıntısı bulunan bardakta, aha o bardak. Zehir kalıntısı bulunan bardakta hizmetçi Ayşe Kaya ve Elif Karahan'ın parmak izleri tespit edilmiş. Hizmetçiyi anlarım. Ayşe Kaya. Elif Karahan. Eşi. yirmi beş yaşındaki eşi. Sen ne alaka? Hayırdır?
Bir de o da yine evi böyle şey yapabilir bence.
Bardağı uzatmış olabilir. Bardağı falan uzatmış olabilir. Götürmüş olabilir.
Ya da işte geçerken bir bardağı kenara koymuştur falan.
Getirmiş.
Ben o kadına ben çok güveniyorum.
<laughs> Murat Karahan'ın kaldığı odanın kapısında
Bir de bu arada bunu yapan kişi çok salak biri olması lazım. Çünkü bardağı tezgahın üstünde bırakmış.
Murat Karahan'ın kaldığı odanın kapısında Elif ve Selin Karahan'ın parmak izlerine rastlanmıştır. Elif ve Selin. Tamam.
Yani bir şey olmaz.
Tamam. Bunun yanı sıra konakta birçok ortak alanın e, oturma odası ve koridorlar, kapı Murat Karahan, Selin Karahan, diğer aile üyelerinin parmak izlerine rastlanmış.
Yoğun bir insan trafiği derken e, aile aile üyeleri eve gelmiş yani.
<laughs> Demek ki bu ev hiç temizlenmiyor. Ben onu anladım. <laughs> Yani bu hizmetçi çalışmıyor. Tek anladığım şey o.
Ha, bu Selin Karahan mı?
on dört. Allah Allah. Allah Allah. Hmm. Hmm.
Bu mu sanata yatkın?
Selin Karahan. Selin Karahan. Selin Karahan otuz iki yaşında. Ya bu nasıl otuz iki yaşında arkadaşım?
Eski fotoğraf.
Cemal Karahan'ın ölümü hakkında ne biliyorsunuz?
E, o gece babam eve geldiğinde hep birlikte yemeğe oturduk. Yemek esnasında babam aniden rahatsızlandı ve hemen yardım çağırdık.
Evet.
Ancak maalesef babam hayatını kaybetti. Olay gecesi yemekten sonra oturma odasında oturuyordum. Demek ki e, o zehir sadece o adamın bardağına atılmış çünkü diğerlerine hiçbir şey olmamış, sadece ona bir şey olmuş.
Bir zahmet. Bir zahmet. Kardeşiniz Murat Karahan ve Elif Karahan arasındaki ilişkiyi biliyor muydunuz? Murat Karahan ve Elif Karahan. Oha, bir de o odada.
Yoo.
Bir de anne babanızın odasında. Ve kardeş. Bir dakika, bir dakika.
O kadınla üvey oğlu.
Hayır. Evet.
Bunun kardeşiyle üvey annesi yani.
Evet. Az önce diyordu ya hani e, işte Elif ve kocası yani bu adamın odasında Leyla yani kız kardeşi ve Murat ikisinin ikisinin parmak izi bulunmuştu.
Ahir zaman. Tamam. O kız kardeşi ne alaka?
Ama Murat ve o kadınla ilişkisi varmış. Yani Elif ve Murat'ın ilişkisi varmış. Aşk-ı Memnu.
Niye de kız kardeşi ne alaka? Onu anlamadım.
Cemal Karahan ile yakın zamanda herhangi bir kavga yaşadınız mı? Babasıyla. Cemal Karahan'ın ölümünde <laughs> Evet öyle çıktı. Ama ağzım yoruldu, <laughs> okuyamıyorum. Sen oku.
Tamam, ben şimdi cevapları okuyayım.
Hayır, bunu da oku ondan sonra.
Cemal Karahan'ın ölümünden önceki günlerde herhangi bir tehdit veya olağan dışı bir durum yaşandı mı şüphelendiğiniz biri var mı? Ee, işte o gece şöyle böyle falan demiş. Sonra demiş ki zehir kalıntısının bulunduğu bardak hakkında bir bilgim yok. Evde bir sürü bardak var ve kimin kullandığını hatırlamıyorum. Kardeşiniz Murat ve Elif arasında bir yakınlaşma olduğunu duymuş. Kardeşiniz mi? Sorgulamadım. Bana göre bu kısa süren bir durumdu ve sonrasında sona erdi.
Oha, ailenin genişliği.
Duymuştum evet diyor. <laughs> Ama büyük kavgalarımız olmazdı. Hadi oradan bu arada. Buradan bile yalan söylediği belli. Büyük kavgalarımız olmazdı diyor.
Yani. On kaldı.
Ee, biraz da bundan çekelim.
Şimdiden devam edelim. Niye ya? İçindeyiz. Şüphelendiğim biri yok. Ancak halam Leyla'nın ne? Halam Leyla'nın babama... Ha, halası.
Halası işte kardeşim.
Evet tamam. Halam Leyla'nın babama eskiden beri kırgın olduğunu biliyorum. Şirket yönetiminden ayrılmasından sonra babama öfkelendiğini duymuştum.
Düşman listesinde halası yazıyor mu?
Ee,
Bilmediğimiz şeyler var burada.
Yo yazıyordu. Yazmıyor muydu?
Elif, Elif yazıyordu.
Aylin eski eşi yazıyormuş. O, o.
Hani Elif de yazıyor. Ha doğru, Elif değil.
Hayır. İfade veren Murat Karahan, oğlu. Oğlunun tipe bak.
Aa, TikTok'tan bulmuşlar bu kadını.
<laughs> Gerçekten.
TikTok canlı yayından tanışmışlar.
Ama e, yeri şey, Nepal falan böyle.
Neden bu belgeleri oluşturdum?
El, ay, ay şarjım iki. Eğer bu klasörün şifresini bulmaya çalışıyorsunuz, çalışıyorsanız demek ki ben cinayete kurban gitmişimdir. Oha! Bu belgeleri hazırladım çünkü kardeşim Leyla'nın kocası, kocasını öldürttüğünü öğrendim. Leyla kocasını öldürtmüş. Tam dur düşüneceğiz. Leyla kocasının onu aldattığını öğrenince bu kararı almış. Bu durumu öğrendiğimde kardeşimin hapse girmesini istemedim. Ancak Leyla'nın gözünün kara olduğunu görünce onu tehdit edip o yüzden Leyla ve çocuklarına hisse vermiyor, para vermiyor. Ben de onu düşünüyordum. Neyse, şirketteki yetkisini aldım. İleride Leyla beni de öldürürse diye bu kanıtları sakladım. Leyla'nın hareketlerine Leyla'nın hareketlerinden şüphelenip onu takip ettirdim. Leyla'nın konuşmalarını gizlice kayıt ettirdim. Katille buluşmasını ve daha sonra katilin hesabına yatırdığı paranın belgelerini de elde ettim. Bu kanıtları şimdi size sunuyorum. Cinayet işlediğini itiraf etmiştir. Karar: Sanık Leyla Karahan kasten adam öldürme suçundan iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştır. Abartma istersen.
<laughs> İtiraf etmiş mesela.
Evet.
O röportajda
E, vasiyetnamede zaten her şey açıktaydı yani. Çok geniş bir aile. Ay hiç tatmin etmedi bak sinirlendim.
ben de
Kapat lan, kapat seni bilecek, kapat. Hocam.